Estetik'ten size selam yolluyoruz. KARABAY Oto Estetik e, Konya Genel Merkez'den sesleniyoruz. Mazda üç, kronik Mazda üç sorunu olan göğüs devir saati üstü kabarması, e, kalkması sorununu bugün sizlere anlatacağız. Yapılan işlemleri size anlatacağız bugün. İsterseniz gelin aracımıza bakalım. İlk önce size e, göstereyim aracımızda ne sorun olduğunu. Aracımız bu arkadaşlar. Ee, kronik bu Mazda üçlerde devir saatinin üstü e, şu kısımda bir güneşten dolayı bir e, kabarma oluyor. Biz ön e, paneli, devir saatini falan e, söküm işlemlerini yaptık. Birazdan size bitmiş halini göstereceğim. Evet, şu an aracımızın son halini görüyorsunuz. Ee, şu gördüğünüz kabarıklık giderildi. Kesinlikle bir yapıştırıcı kullanmadan yapıyoruz. Eritilmiş sıvı plastikle orijinal haline getiriyoruz arkadaşlar. Eğer sizin de böyle sorunlarınız varsa bize sosyal medya hesaplarımızdan ya da açıklama kısmındaki numaradan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.